Oradan da vereceğiz.
En başından beri alınmış yanlış bir karar. Ee, yanlış karardan geç de olsa kulüplerin verdiği kararla beraber, aldıkları imtiyazla beraber e, bu maça çıkmama kararını sonuna kadar destekliyoruz. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe tarafının. Ee, biz buraya Samsun'daki Fener, genç Fenerbahçeliler olarak Atatürk'ün anıtını manevi huzuruna çıkarak onun izinde olduğumuzu, onun peşinde olduğumuzu desteklemek için, göstermek için buraya geldik bugün. Ee, öncelikle ilk söyleyeceğim şey Federasyon Başkanı'nın bir an önce o koltuktan inmesi, bir an önce o koltuğu terk etmesi, layık olduğu, layık olmadığı yerden bir an önce ayrılmasıdır. İkinci beklentimiz e, bu Süper Kupa'nın yüzüncü yıla yakışır şekilde Samsun'da, Samsun tribünlerinde olmasını, Samsun stadında olmasını, e, Türkiye'nin kurtuluşun ilk adımının atıldığı şehirde olmasını biz canı gönülden istiyor. Devlet büyüklerinden, yetkililerden talep ediyoruz. Buradan da herkese hayırlı akşamlar diyorum. Tarafların verdiği gururlu karar neticesinde mutluluğumuzu sunuyoruz. Bütün takımların burada olması, bütün takımların e, sosyal medya hesaplarından destek çıkması, bu kararın arkasında olduğunu görmek çok güzel bir durum. Hepsine ayrı ayrı biz taraftarlar nezdinde teşekkür ederiz. E, inşallah bu birlik beraberlik devam eder. E, ülkemizde görüyoruz ki bu hassas konularda hep beraber olunca işler daha güzel oluyor. İşler daha güzel yürüyor. Tabii ki sahada rekabetimiz var ama dışarıda hep beraber kol kolayız. Atatürk, Milli Değerler, İstiklal Marşı, Türk Bayrağı nezdinde.
Samsun oynanacağına dairdi. Bizler de bu konuda kendilerine çok büyük destek olduk. Bugünkü alınan karar da Türk futbolu açısından miladi bir karardır. Ee, hepsinden Allah razı olsun. Gerek Dursun Başkan'dan gerek Ali Başkan'dan. Hepsine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, Samsun buna hazırdır. Buyursunlar gelsinler. Kurtuluş şehrinin başkenti olan Samsun'da yüzüncü yılın Süper Kupa finali Samsun'a yakışır diyorum. Ee, biz burada birlik beraberlik çerçevesinde sadece Fenerbahçe'si, Galatasaray'sı, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da, Türkiye liglerinde, alt liglerinde ve Süper Liglerinde bulunan bütün takımlar bu karara zaten karşıydı. Haklı bir e, doğrultuda kulüp başkanları ve kulüp yöneticileri e, karar aldılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Türkiye Kupası Süper Kupa finali Samsun'a yakışır diyorum.
Evet, birliktelik pozları veriliyor ve tabii ki sloganlarda bir.
Doğru mu?